Herkese merhabalar, Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugün sezonun ikinci arı kontrolünü gerçekleştireceğim. Şu an İstanbul'da ilkbahar gelmesine rağmen hava sıcaklıkları hala anormal derecede gidiyor. Gündüzde sıcaklık farkları çok fazla. Bundan dolayı da bu sezon arı gelişimimiz biraz yavaş ilerleyecek. Umarım yakın sürede bu iklimden kaynaklı hava şartları düzelmeye başlar. Sabah hava sıcaklığı 5 derecelere kadar düşüyor. Öğlenleri de zaman zaman 15 derece, hatta geçen güne 20 dereceye çıktı ve akşam saatlerine doğru tekrardan hava soğumaya başladı. Bu istediğimiz bir durum olmadığı için arı gelişimimizi yavaşlatıyor. Geçen seneye göre kıyasladığımızda kovanımı Mart'ın 10'u gibi açmıştım. Nisan'ın sonlarına doğru da ikinci kata atmış oluyordum. Biz şu an Nisan'ın 7'sindeyiz ve ben daha ikinci kontrolümü yeni gerçekleştiriyorum. Birkaç gün önce hava sıcaklıkları tekrardan düşeceğini gösterdiği için kovanımı açıp yarım şerbetliği çıkartıp 6. sıraya bir çuval yerleştirdim. Bunu yapmamdaki amaç tamamen tedbir amaçlıydı. Hava 0 dereceye düşmediği için kovan için bir tehlike arz etmiyor. Ekstradan da kovanı desteklemek için geçen seneden ayırdığım polenlerim vardı. Bu polenleri de kek yaparak arıya vermek için hazırlamıştım. Şu an halihazırda polen geldiği için bunu vermeme gerek yok ama ana arının yumurta atımını biraz daha teşviklemek için ekstradan bir polen keki verdim. Normalde bu polen keklerini Mart ayına vermem gerekiyordu. Geçen sene Mart ayında havalar ısınmıştı ve halihazırda çok fazla polen gelmiyordu. Ben de ana arımızı desteklemek için böyle bir şey düşünmüştüm. Hatta bu sene 3. bir kovan koyma niyetim vardı. O da kısmet olmadığı için polen keklerini kullanamadık. Sadece tedbir amaçlı ve denemek için hazırlayıp kovanıma vermiş oldum. Şu an kovanımın durumu iyiye gidiyor. Ana arımız yavru atmaya başladığı için kapalı yavrularımız oluşmaya başladı artık. Şu an kapalı yavrular gözünüze az gelebilir ama şu an ana arı kovandaki arı mevcudu kadar yavru atıyor. Arı sayısı çoğaldığı zaman komple çıtayı doldurarak atmaya başlayacaktır. Çünkü şu an çıtayı doldurarak yavru attığında yavruları sıcak arı olmadığı için ve besleyemeyeceği için kovanda arı ölümleri gerçekleşecektir. Yani kovanın işleyişi bu şekilde gidiyor. Dediğim gibi diğer genç arılar da çıktıktan sonra ana arının yavru atımı daha da hızlanacak. Ben bu sene şerbet hazırlayıp vermedim çünkü kovanımda yeterli miktarda bal mevcut. Bundan dolayı şerbetleme desteği yapmadım. Sadece ufak bir miktarda kek verdim. Bu kek birçok arıcı için yeterli gelmeyecektir. Ama benim kovanımda dediğim gibi yeterli sayıda bal var. Özellikle duvar çıtasında ve ilk 4 çıtamda dolu dolu bal mevcut. Bundan dolayı şerbetleme yapmıyorum.
Şu an görebildiğiniz gibi 2 günlük ve 5 günlük yavrular mevcut. Eğer kovanızda yeterli miktarda bal yoksa arılarınızı besleyin, aç bırakmayın. Benim kovanımda bal olduğu için ben şerbetleme yapmıyorum. Bunu göz önünde bulundurunuz. Şu an kovana taze polen gelmekte. Vermiş olduğum kekten dolayı da şu an çıtalarda sırlanmamış ballar mevcut. Bu kovanın üstüne koyduğum kek de kovan ısısından kaynaklı olarak biraz kurumaya başlamış. Bunu da ziyan etmemek için peteklere dolduracağım. Normalde arıya polen keki hazırlayıp vermeme gerek yoktu ama ikinci kovanımı söndükten sonra biraz heyecana kapılıp ekstradan tedbir amaçlı polen keki hazırladım. Normalde dediğim gibi bunu hazırlamama da hiç gerek yoktu. Vermiş olduğum keki yarısından fazlasını arılar tüketmiş ama sıcaklıktan dolayı kuruduğu için arılar toplayamıyor. Bundan dolayı da polenleri peteklere bastırmayı deneyeceğim. Bunu da ilk defa yapıyorum. İşe yarayıp yaramadığını bir sonraki hafta hep beraber görmüş olacağız. Bu koyduğum polen kekini de şu şekilde hazırlamıştım. Geçen seneden topladığım ham polenleri ballı su karışımı yaparak hazırladım. Pudra şekeri de koymam gerekiyordu ama ben pudra şekeri olmadığı için ballı suyla denedim. Zaten bunu peteklerin üstüne sıkıştırdığımızda arılar bunları kafalarıyla bastırıp yenilebilir hale getireceklerdir. Bunu da haftaya görmüş olacağız. Yenilemeyecek forma dönüştüyse arılar zaten bunları petek dışına çıkartacaklardır. Kovanın ısısını sabitlemek için sushi sarma tahtası vardı bende. Bunun etrafına da 2 santimlik bir tahta çakıp kovan ısısını dengelemesi için ya da güneşli havalarda kovan içi ısınmaması için bu sushi tahtasını kullanıyorum. Bayağı da iş görüyor. Hem de yapacağım bir işlem varsa kovan üstünde rahatça yapmamı sağlıyor. Şu an benim kovanımda yeterli miktarda bal olduğu için ve ana arımızdan da kaynaklı olarak arılarım çok sakin. Kıyafeti de tamamen önlem amaçlı kullanıyorum. Arılarınızın yanına çıktığınız zaman kovanı mümkün olduğunca yavaş hareketlerle açın ve yavaş hareket edin. Üstünüze koyu kıyafetler giymemeyi tercih edin. Özellikle siyah ve lacivert tonlarına. Çünkü bu iki renge arılar çok fazla saldırıyor. Özellikle hava ısısı biraz daha arttığı zaman Temmuz ve Ağustos aylarında sakin arılar bile bu renklere saldırganlık gösteriyor. Üstünüze parfüm sıkmayın ve kişisel hijyeninize önem gösterin. Çünkü arılar keskin kokulara karşı bir hassasiyeti var. Sırf bu koku için bile saldırıya geçebiliyorlar. Yani saldırdıklarında bir şey olacak mı? Olmayacak ama kovanı huzursuz edeceksiniz. Ve arılar bunları da 5 güne kadar hatırlayabiliyorlar. O yüzden siz her yukarı çıktığınızda sizi hatırlayacaklardır ve tekrardan saldırmaya başlayacaklardır. Ve bu düzenli bir hale geldiği zaman saldırı alanlarını genişletiyorlar. İlk kovanı koyduğumuz sene bunu çok deneyimlemiştik. Ben bu durumları ilk kovanı koyduğum sürede öğrenmiştim. Biraz acemiliğimizin verdiği tedirginlikten dolayı kovanımızı sürekli açıp kontrol ediyorduk. Bundan dolayı da arılar çok hırçınlaşmıştı. İlk başta kovanın 1 metre etrafına yaklaştırmıyorlardı. Daha sonra bu 200 metreye kadar çıktı. Bu kontrollerden ve bazı dış kaynaklı sıkıntıları çözdükten sonra ve nektar akımı da başladığı için bu arının saldırganlığını bitirmiş olduk. Eğer elinizde hırçın ve melez bir arı varsa Bu yavaş hareketler ve herhangi diğer olaylar arıyı sakinleştirmeyeceklerdir. Kovanı her gittiğinizde ya da her açtığınızda sürekli saldırıya geçeceklerdir. Bunu da önlemenin en güzel yolu ana arıyı değiştirmektir. Bu normalde 3 çıtayı kovanın dışına almam lazım ama dediğim gibi kovanın iç sıcaklığı çok düşmediği için araya bölme tahtası koyarak 3 çıtayı önlem amaçlı bırakacağım. Ne olur ne olmaz diye. Bölme tahtası normalde kovanı 0'a 0 kapatıyor. Arı alttan geçemiyor ama ben polen tuzağını daha takmadığım için arılar alt kısımdan rahatça yan tarafa geçebileceklerdir. Bu yüzden o çıtaları almayacağım. Kovanımı kapatırken de varroa ile mücadele için ardıç katranıyla uçucu yağları kullandıktan sonra kovanımı kapatacağım. Umarım bu havanın dengesizliği de yakın zamanda düzelir ve güzel bir hasat gerçekleştiririz. Bugünkü kontrollerim bu kadar. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.